Sürpriz.
Evet, heyecan dorukta son saniyeler.
Seni adam kesiyor.
Reis ne haber ya?
Evet arkadaşlar, merhabalar.
Merhaba.
Videomuzu biraz geç açtık ama olsun. Memlekete gelip gelmeme konusunda biraz kararsızdık. Ama dün gece 12'de çıkmaya karar verdik. Bugün ata toprakları olan Saraydüzü'ne geldik.
Evet, Ataberk'le ata topraklarına <laughs> ilk adımımızı atmış bulunmaktayız.
Geldik. Tabii ki geldiğimizden annemin babamın kimsenin haberi yok.
Kimsenin haberi.
Sürpriz yapacağız. Sürpriz diyeceğiz ama onlar bizi gelmiyor biliyor. Biz de son dakika karar verdik. Biraz gece geç çıktık. Yenice indik.
Biraz da ben çok uyudum.
<laughs> Görüşmek üzere.
Evet, heyecan dorukta son saniyeler. <laughs> Ay.
Bakmıyorlar bize bu tarafa.
O da anlamamıştır ki.
He?
O da anlamamıştır muhtemelen. <laughs> Misafir kabul ediyor musunuz? <laughs> Ay.
Biraz öyleydi.
Son saniyeye kadar da <laughs> öyle gibiydi. <laughs> Hadi ben sarıldım sayede. <laughs> Artık var ya belki 100 kere karar değiştirdik.
Hoş geldiniz yenge.
Gideceğiz, gitmeyeceğiz, gideceğiz, gitmeyeceğiz. En son geldik.
Nasıl diyor?
Bir vlog da çıksın be.
Nereye kesiyorum?
Kesme.
Reis ne haber ya?
İyi, sen ne haber?
Altını yiyor muydu?
Ya şunun şu görüntü gidiyor. Şu da çok gıcık oluyor.
Onlar çalışacak, biz yiyeceğiz.
Bu işte öyle.
Ha? Az mı?
Evet.
Evet sence?
Ot bol canım. Buraya da mal girmediğinden.
Dedemin aldığı bilgisi. Eski çağlardan kalma bir şey olur. Dede sen bana kil tablet alırsın.
Şey diyen diye uğraştım.
Yoruluyor insan canım. Ne yapacağım?
Sen buraya geç Ere, Emre.
Ben ona çarşaf gibi bir şey mi getiriyor?
Tabii tabii onu aletelim oraya, aletelim.
Oraya mı getiriyor?
Zaten oraya gidecek. Burada bir olmadı diksin ya.
Çıkacak ya Eren.
Diksin canım.
Dikecek.
Ben soğan falan koyayım.
Şu.
Var mı burada karabiber soğan?
Ha, şu tüyden bak.
Karabiber getirdim. Soğanla tuz vardır zaten.
Tuz bol ya.
Anne.
Ha şuraya.
Şurayı yıkayadınız.
Ne oldu oraya?
Onu takıyorsun ya boynuna.
Sas.
Ya
Karabiber
Bir şey yok.
bunu buradan al.
soğan. Karabiber soğan bu dünya bize hayır.
Çekin lan.
Soğan burada gerek yok.
Aldım aldım. Çekin hadi. Kaldırma. Kaldırma Emre. Hadi.
Kımıldıyor kımıldıyor. Şurada o zaman. Hazır getir.
Şuna mı? Şuna alsaydık.
He. Hemen dikin götürelim içeriye.
Aha onu koyalım abi. Ha?
Hemen diksin götürelim ya.
Aha.
Dikiyoruz zaten.
Telleyemedi ki. Telledin mi?
Dedim terledim.
Hadi bakalım. Tuzunu da at.
İyi ne? Bismillahirrahmanirrahim. Ne kadar atayım?
Ya at işte, ben ne kadar üç
Bu işin üstadı
Ha.
Bak sen biliyorsun bu işi.
sensin bence de.
Ha.
Ben.
<laughs>
Uzmanısın sen bu işin.
He? Sabah.
Daha yeni geldik ya.
Ondan sonra geldim.
O zaman yoğurdum.
Haberleri yoktu. He. He.
İyi oldu, iyi oldu yavrum, iyi oldu.
Bırakın telefonu hadi.
Elveda.
Elleyeceğim de elleyemedim.
<laughs>
Bunu lazım da.
Evet, evdeki nostalji saatlerimizden sonra şimdi annemizle beraber Sinop turu için yola çıkmış bulunmaktayız. Buradan sonra ilk varacağımız durağımız Türkiye'nin en kuzeyi olarak geçen bölgeye gideceğiz. Oradan güzel manzaralar yakalayıp sizlerin seyrine bırakacağız. Şimdi yolumuza devam edelim. Tam şu anda Türkiye'nin en kuzeyi olarak bahsedilen bölge mi demeliyim, alan mı demeliyim, tam olarak nasıl bahsetmeliyim bilmiyorum ama tam o alana varmış bulunmaktayız. Şu an size çok güzel doğa manzaraları çekmeye çalışıyoruz ama tabii ki de etrafta bulunan insanlardan ötürü, hani rahatsız olacaklarını düşündüğümüzden ötürü birazcık daha özen göstermeye çalışıyoruz burada. Bizim etkisinde kaldığımız o muhteşem manzaraları size de elimizden geldiğince iletmeye çalışıyoruz. O kadar güzel ve canlı ki renkler, gerçekten insan izledikçe büyüleniyor ve etkisinde kalıyor.
Bu büyülenmenin etkisindeyken ve hazır buralara kadar gelmişken biraz buradan bahsetmek istiyorum size. Az önce buranın nasıl adlandırıldığını öğrendim. Türkiye'nin en kuzey burnu İnceburun olarak adlandırılıyormuş. İnceburun 42 derece kuzey enleminde bulunduğundan Türkiye'nin en kuzey ucu olarak bilinirmiş. Denizle buluşan bu burun çevresindeki sarp kayalıklar ve yeşil bitki örtüsüyle harika bir manzara eşliğinde bizlere doğanın gücünü ve zarifliğini gözler önüne seriyor. Buraya gittiğimizde yapabileceğimiz şeyler doğa yürüyüşleri eşliğinde harika fotoğraflar yakalamak. Burada söze tekrar başlamak istiyorum çünkü bütün ısrarlarımıza rağmen eşim gitti ve en uç noktayı bulup tabii ki de tehlikenin dibine dibine oynadı. Biz burada drone çekimi almaya çalışıyoruz fakat bir martı drone'un sesinden sanırım rahatsız olduğundan ya da onun aslında nasıl bir şey olduğunu algılayamadığından muhtemelen drone'un etrafında o kadar çok dolaştı ki biz de hani çok da kaydı devam ettiremedik açıkçası. Hem onu daha fazla ürkütmemek hem de ona rahatsızlık vermek istemediğimiz için. Tabii sonrasında martı alandan uzaklaştıktan sonra çekimlerimize devam ettik ve İnceburun'un harika görüntüleriyle sizleri tekrar baş başa bırakmak istedik. Bu eşsiz manzaraların ardından yeni rotamız için yola koyulduk. Ve Akliman Şahin Tepesi olarak adlandırılan tepeye vardık. Şimdi biraz bu tepeden bahsedelim. Antik dönemlerden beri gözetleme alanı olarak kullanılan Şahin Tepesi günümüzde manzaraya hakim seyir terasları, kır bahçeleri, yürüyüş yollarıyla çok sevilen ve ziyaret edilen bir gezi alanı olarak kullanımdaymış. Bu tepe özellikle gün doğumu ve gün batımı manzarası izlemek adına doğru bir konum olarak tercih edilebilir. Tepeye vardığınızda küçük bir büfe ile karşılaşacaksınız. Hem o büfeden ister alışveriş yapıp çaylarınızı alıp oturup manzarayı izleyebilirsiniz. İsterseniz kendiniz yanınızda çayınızı, sandalyenizi götürüp alanın dışında da sevdiklerinizle bu güzel manzarayı izleyebilirsiniz. Biz de çayımız eşliğinde bu harika doğa manzarasının tadını çıkardıktan sonra Hamsilos Tabiat Parkı'nı ziyaret etmek üzere yola koyulduk. Alana vardığımızda cüzi bir miktar karşılığında Tabiat Parkı'na giriş yapabildik. Hamsilos Koyu halk arasında Hamsaroz olarak da söylenmekteymiş. Bu koy aynı zamanda arkeolojik döneme tarihlendirilen liman içindeki keramik parçaları ile eski denizcilerin mezarlarının, tabi bununla ilgili resmi bir açıklama olmadığı için yöre halkı tarafından fosil kalıntısı olduğu belirtilen deniz kıyısındaki buluntuların ve de Amazon kadınlarının yıkandığı alan olarak inanılan Kadınlar Hamamı'nın yer aldığı alan olarak da bilinirmiş. İskandinavya'daki fiyortlara benzerliğinden dolayı da birçok yayında fiyort olduğu belirtilen bir doğal liman olan Hamsilos Limanı ve yakın çevresini kapsamaktaymış. Hamsilos görünüş itibariyle bir fiyorta benzemesiyle birlikte aslında Deveci Deresi Vadisi'nin daha derin kazılmış bölümlerinin denizin yükselmesi sonucunda boğularak limana dönüşmesiyle oluşmuş bir yer şekliymiş. Birçok faktörden ötürü de Tabiat Parkı'nın bitki örtüsü zengin bir biyoçeşitliliğe sahipmiş. Alanda yabani karanfil, Kastamonu soğanı, deve dikeni, teke sakalı, sütleğen, sinop çiğdemi gibi birçok bitki de bulunmaktaymış. Bizim gözümüzden ise Hamsilos Tabiat Parkı doğa yürüyüş alanlarının bulunduğu, istediğimiz köşede oturabileceğimiz, dinlenip güzel bir deniz havası alabileceğimiz ve daha sonrasında tekrardan ormanın derinliklerine doğru yürüyebileceğimiz harika bir alandı. Bu alandan ayrıldıktan sonra, yani Tabiat Parkı'ndan çıkış yaptıktan sonra da yine Tabiat Parkı'na çok yakın bir Akliman Feneri vardı. Biz ona doğru yürümeye başladık. Bu yürüyüş esnasında bazı komik anlar <laughs> yaşadık. Örneğin. Ay.
Ben
<laughs>
Allah'tan tam ayağımın altına gelmedi.
Evet.
Var ya, yoksa çat dedi kırdıydım.
Fırladı gitti. <laughs> O esnada gözlük elimden yere fırlıyor ve bunu giderken yaşıyoruz. Dönerken de aynı şekilde ayağımdan aniden terliğim fırlıyor <laughs> ve yola bir <laughs> müddet, kısa bir müddet de olsa terliksiz devam ediyorum. Fener'e varıyoruz. Merdivenlere çıkmamız gerek ama tabii ki de ben burada 7 aylık hamile olduğumdan dolayı çıkarken birazcık nefes güçlüğü yaşıyorum. Eşimden benden önce gitmesini istiyorum. Hani ardından yavaş yavaş hareket edebilmek için.
Şu merdivenler.
Fakat o da <laughs> düşme tehlikesi yaşamamdan korktuğu için arkamdan gelmeyi tercih ediyor.
Rehber dedik, önden bizi gönderdi.
Herhangi bir düşme anı yaşarsam eğer beni tutacağından bahsediyordu.
Bir şey olursa tutayım diye.
Aslanım. <laughs> Ay.
Buradaki seslerden de ne kadar çok yorulduğumu anlayabiliriz.
İşte eskiden dağ bayır gezen ben. Şimdi he he diye diye.
Uzun bir nefes alışverişi eşliğinde Aklimanı Feneri'ne varmış bulunmaktayız. İşte bahsettiğimiz fenerimiz. Biz burada birazcık daha içe doğru yürüyüp aslında kendimize bir köşe bulup <laughs> biraz olsun Instagram için Reels videoları hazırlamaya başladık.
Nasıl batıyor?
Geçiş esnasında dikenli bitkiler olduğu için birazcık tabii zorluk yaşıyorum buradan geçerken.
Sonra
Ve daha sonra eşimin yanına varıyorum. Tabii tam ondan yardım alacağım esnada. Şimdi ona doğru gidiyorum. İşte bu esnada yol çok daraldığı için artık kapatmak zorunda kalıyorum videoyu ve kendime bir oturma köşesi bulduktan sonra tekrar başlatıyorum videoyu.
Sinop gezisi.
Bu Sinop gezimizde sizler için bol bol doğa ve sahil manzarası çekimleri yaptık. Çünkü biliyoruz ki günlük yaşam içinde böyle anları yakalayabilmek ya da böyle anları uzun süre şahit olabilmek biraz zor oluyor. Ama en azından kısa süreli de olsa çıktığımız tatillerde gördüğümüz her alanı kayıt altına almaya çalışıp daha sonrasında izleyip en azından bir nebze olsun mutlu olmaya çalışıyoruz.
Rehber çıldırdı.
Bulduğumuz tüm tehlikeli alanları denemeye devam ediyoruz. Eşim yine tepelerde, ben ise aşağıdan onu takip ediyorum. Hazır tepelere çıkmışken bu manzarayı kaçırmak olmaz diye düşündüğünden eşim gördüğü ilk manzarayı kayıt altına almaya başlıyor ve böyle bir görüntü çıkıyor ortaya. Tabii bu aksiyon yetmez deyip bulduğumuz ilk sahilde duruyoruz ve eşim Sinop'un buz gibi sularına kendisini bırakıyor. O esnada ciğerci kedisi gibi kenardan köşeden ah keşke ben de girebilsem denize diye izliyorum. Fakat suyun soğukluğundan ötürü birazcık korkuyorum açıkçası. Neyse ki eşim ikimiz adına da bol bol yüzdü.
Vay su buz gibi. Arkadaşlar Sinop'tayız ama donuyorum, donuyorum.
Evet, buralarda anladığım kadarıyla eşim bu sefer daha iyi bir görüntü yakalayacağım. Hayır, şimdi daha iyisi olacak. Bir kere daha dalayım, bir kere daha çıkayım diye diye. Aa, merhaba. <laughs> Yüzmeye devam ediyor. Tabii ne kadar uzakta olursa olsun arada kafasını denizden çıkarıp bizi izlemeyi ihmal etmiyor. Ve ardından bir basın açıklaması.
Buz gibi. Tam Sinop'tayım ama deniz adam kesiyor. 10 numara ciğerlerim açıldı.
Bu buz gibi denize girme cesaretinde bulunduğunuzdan dolayı sizi tebrik ediyoruz Regaip Bey. Başarılarınızın ve aksiyonlarınızın devamını diliyoruz ve deniz manzarası ile izleyenlerimizi baş başa bırakıyoruz.
He? Deniz adam kesiyor.
Geliyor, geliyor. Ben neyse ki izledim sadece.
Deniz manzaramıza biraz ara veriyoruz çünkü eşim tekrardan denize gitmek istediğini söylüyor ve onu son kez uğurluyorum. Tabii deniz aşığı olan benim tabirimle balık adamım suya doğru fıtı fıtı ilerlemeye devam ediyor. <laughs> Kısa bir yüzmenin ardından eşim geri dönüş yapıyor. Çünkü tek başına hiçbir etkinliği, aktiviteyi yapmaktan hoşlanmıyor. Çok çabuk sıkılıyor ve yanıma geri dönüyor. Evet, az önce sahilde söylediğim Geliyor Geliyor Havalı Geliyor adlı şarkıyı bence tam şu anda yerleştirmemiz lazım ama telif haklarından dolayı tabii ki de hiçbir şarkıyı uzun uzadıya ekleyemiyoruz. Ben söyledim, siz de dinlediniz, kabul edin. Böylelikle anlaşmış olalım. Evet, balık adamım sudan çıktıktan sonra artık annemizin yanına geçiş yapıyoruz. Tabii biz deniz çekimi yapacağımız için denize doğru yol aldığımızda annemiz sağ olsun bize çayımızı hazırlıyor ve hep beraber çay, çekirdek eşliğinde derin bir sohbete başlıyoruz. Sohbetimizin ardından Boyabat'a dönmek için yola çıkacağız ve Boyabat'tan sonra son bir kez Çalca olarak adlandırılan köyümüze uğrayacağız. Köyümüzden de size güzel manzaralar çektikten sonra artık Boyabat'a ne yazık ki veda vaktimiz başlayacak. Biz Boyabat'a veda ederken sizi de Boyabat'tan kalan son doğa harikası görüntülerle baş başa bırakıyoruz. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Keyifli seyirler diliyoruz ve bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve çevrenizdeki tüm sevdiklerinize bizi önermeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.